Feride, hadi ya gitmiyoruz mu müziğe?
Oturalım mı biraz?
Ne yapıyorsun? Gadasını aldı.
Simit atıyorum.
Denize mi?
Denize, balığa, martıya. Neye denk gelirse artık.
İyilik yap denize at diyorsun yani.
Yo, simit sadece.
Senin moralin bozuk kız.
Düşünüyorum ya.
Neyi?
İşten ayrılayım mı diye.
Niye?
Aynı hastanede zor oluyor be Ahmet.
Ney?
E Faruk'la işte. Ya ayrıldık biz.
Ha, hmm, of. Ayrıldınız mı?
Ya ayrıldık işte. Yani o terk etti.
Kim? Faruk Badi mi?
Sabahın köründe hem de. İstersen bugün mesaiye gelmeyebilirsin dedi.
Ay tüm. Ne cesaretle kız. La o tip yoksun neyine güvenip de senin gibi birini. Tövbe tövbe.
Hı. Geçen hafta hastanede dermatolog bir kız başladı. Onunla bulmuş mutluluğu.
Dermatolog ne lan?
Ya deri hastalıkları işte.
Ha. Bak sen şu bizim Faruk'a ya.
Ya en iyisi benim hastaneden ayrılmam olacak ya.
Ee, hemen iş bulabilecek misin bari?
Ya bulurum herhalde.
Sen niye ayrılıyorsun kız? O ayrılsın çok rahatsız oluyorsa.
Ya yok başhekim onun babası. Beni de işe o almıştı zaten.
Ha. Ya ben zaten hiç sevmedim bu Faruk'u biliyorsun ya. Tipsiz, sırık, meymenetsiz. Yüzünde hayır yok onun. Yayvan yayvan konuşuyor diye diye filan diye.
Ya deme öyle ya.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Bana bak.
Ney?
Üzgün müsün kız sen? Ha? Üzgün müsün? Üzgünsen üzgünüm de. Üzgün değilsen üzgün değilim Ahmet de. Üzgünsen hüzünlü olur bir...
Ahmet üzgünüm.
Ne aşık mısın kız ona?
Yani aşk değil de... Ya ben çok çabuk alışıyorum Ahmet ya. Alışmıştım ona.
Hep böyle çabuk alışıyorsan iyi, sorun yok.
Bak sana da alıştım. Lisedeki halimizi hatırlamıyor musun? Tanışmıyorduk bile.
Hadi ya.
E siz sınıfa asardınız devamlı. Ben de sınıf başkan yardımcısı yok yazardım sizi.
Ha sen sınıftakilerdendin. Başkan kaçardı, sen sınıfı beklerdin kız. Ben ne diyorum böyle güzel bir kızı nasıl ilk görüşte tanıyamadım diye.
Ya dalga geçme şimdi ya.
Dalga dediğin deniz olur hemen sol tarafta. Dalga geçmiyorum.
Sonuçta bunlar süreç değil mi? Yani en iyisini bulmak için olur böyle kazalar.
Ha, Türk polisi yakalar.
Ne?
Espri yaptım ya. Ben şu an çok duygusalım bak.
Ya keşke abim olsan sen ya. Veya kardeşim. Ya keşke benim böyle bir kardeşim olsa ya, güvenebileceğim.
Ona abi demeyelim de. Ama istiyorsan bir abilik yapayım sana.
Nasıl yani?
Sen yurt dışında dura dura topraklarını unutmuşsun genç, güzel ve yalnız kız. Burada kardeşlerinin başına bir şey geldi mi abiler öyle boş boş oturmazlar, patates ederler adamı. Burası Mezopotamya. Burada kahramanlar bitmez.
Ne yaparlar? Elma şekeri falan mı alırlar kardeşlerine?
Ne alırlar? Hem bizim buralarda bir laf vardır. Derler ki üzülme. Üzülenler üzülenleri üzülmeseler üzülüp üzülmeseler üzülenler üzülüm büzüm büzülme.
Ne?
Ya hadi gidelim şu müzeye ya. Hadi eğleniriz.
Ya Ahmet, <laughs> ya bu Sarıkamış'la ilgili bir fotoğraf sergisi. Öyle keyifli bir şey falan değil.
Kafanı dağıtırsın.
Elma şekeri de alacağım sana hadi.
Ya sağ ol ya.
Hadi gel hadi. Aha sağ salim geldik.
Ahmetciğim gerçekten çok teşekkür ederim her şey için. Çok sağ ol.
Ne demek, ne demek? Görevimiz.
Görevimiz deme ama ya, aşk olsun.
E görevimiz tabii Feride. Abinim ben senin. Bugünlük.
Yani şimdi gerçekten elma mı var bunun içinde?
Bildiğin elma. Şekeri yalıyorsun ama elmayı yalama. Ye.
Ya hiç işin yokmuş gibi geldin. Bütün gün benimle sergi dolaştın. Gerçekten çok sağ ol.
Ya ne olacak? Gelmiyorum dedim bitti. O gün ben olmazsam çekim olmaz bir daha. Programın yıldızıyım ya. Yıldız olmadığı zaman set durur o gün. Hani güneşi kapatırsın, dünya kararır. Aynısı.
Sağ ol.
Bana bak.
Heh.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim ya. Yani eve giderim biraz ağlarım daha iyi olurum.
Ağlamak mağlamak yok artık. İstiyorsan gitmeyeyim. Boğaz turu yapalım ha?
Yok ya, işini gücünü bıraktın geldin sergi gezdin ben de zaten bütün gün yetmez mi?
Sen bilirsin ama yani bana sergi mergi müze falan koymaz yani. Beni koy Louvre Müzesi'ne üç gün içinde dolanırım yani.
Niye?
E büyükmüş. Üç gün dolaş dolaş bitmez dediydiler.
Ha. Tekrar çok sağ ol her şey için. Hadi görüşürüz.
Louvre Müzesi değil miydi lan o? Yanlış mı söyledim? Ulan bildiğin yerden konuşsana be oğlum. Etnografya diyeydin, Ayasofya diyeydin, Topkapı diyeydin, Dolmabahçe diyeydin. Diyemedim ya la, diyemedim ya, diyemedim, diyemedim. Bu ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden dostlarım. Sordular o gitti diyemedim, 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 diyemedim. Alo Murat, neredesiniz lan? Dağılmayın, abilik yapacağız. Bu arada çiçeklerim bende kalmış, atıyorum. Diyemedim, diyemedim.